Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine karakter boyayacağım. Arkadaşlar bu sefer son iki karakter boyayacağım. O karakterler o karakterler de Amber ve Byron olacak arkadaşlar. Bu sefer Byron daha zor olduğu için arkadaşlar ben Amber'ı boyayacağım. Amber. Haydi Amber bir dur. S S alacağım. Evet, aldık arkadaşlar. Bu sefer sabah erken olduğu için sıfır çevrimiçi var. Bir dakika ya, bu kulüp kimin? Yanlışlıkla bir kulübe girmişim arkadaşlar. Ama bu kulüp farklı, ismini falan değiştirmişler. Oley. Arkadaşlar bizim bir milyonluk bir kulübümüz vardı. Onda kupa yetmediği için atmışlardı. Farklı bir kulüp açıp almışlar. Evet arkadaşlar, şimdi boyamaya geçelim. Dekorasyon çiz. Amber'ın ateşinin şuralarını sarı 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 yapacağım. Ay çok değişik oluyor. Arkadaşlar renk farkı çok az bir şey oldu. Yani ben fark etmem oyunda olsa. <laughs> Şimdi şu Amber'ın alevlerinin rengini değiştirelim şöyle. Pek bir fark olmadı arkadaşlar. Ama neon sarı alacağım. Neon sarı. Kapat. Neon sarıyla da şurayı boyayacağım. O emojiyi kapattım oradaki. Böyle olsun orada. Siyah şöyle şeritler çekelim. Amber da bayağı güzel karakter arkadaşlar. <clears throat> Amber'ın saçını sarı yapalım. Dipleri sarı şöyle. Şöyle. Üst kısımları da turuncu yapacağım arkadaşlar. Pek bir fark olmuyor. Amber'ın rengi çoğunluk turuncu ve sarı olduğu için. Bandanasının rengini de arkadaşlar ben şöyle şu renkten yapmak istiyorum.
Amber'ı da birazcık komik yapmaya çalışacağım. Ama az bir şey. Kalem rengini elimle değiştiriyorum. Ha, botlarının rengi. O bot rengi birazcık pembemsi olsun. Kapatalım. Arkadaşlar boyaması zor. Ama Amber'ın ayaklarını direkt şöyle boyayacağım. Güzel. Arkadaşlar Amber'ın gücün zaten saldırı gücüne bakın, fullmüş. Hepsini fullleyecektim, saldırı fullmüş zaten. Özelliği pek yok. Özelliğini değiştirmesem. Ne bileyim de değiştiririm. Arkadaşlar şimdi şuradaki desenleri siyah yapalım. Hop şöyle. Amber kötü olacak. Çünkü benim Amber'ım yok. Bana çıkmadı Amber. O yüzden onu kötü yapacağım. Şortunun, ay şort rengi kötü olmaz. Şöyle kırmızı yapalım şortunu. Desenleri siliyorum şu an. Sadece desen siliyorum. Pek bir fark yok. Arkadaşlar Amber'ın tişörtünü koyu mor yapacağım. Bu arada arkadaşlar pazar günü bir tane vlog çekeceğim. Güzel bir vlog, köyde hayvanlarımla video çekeceğim. Ana çok kötü oldu. Arkadaşlar Amber'ın gözünü çok değişik yapacağım şimdi. Arkadaşlar Amber korkunç olsun. Cani Amber. Hem insanlara çıkmıyor hem de insanları öldürüyor. Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Şu an saç rengini yapacağım. Ay saç. Aynen saç. Şöyle yapalım saç rengini. Şimdi nere? Ten rengini değiştireceğim arkadaşlar ben. Şu renk olur teni. Oo, abi yüzünü boyasaydın Amber. Dizinin rengini değiştirelim.
Amber'ı kötü yapmaya çalışacağım. Çoğunluk boyama yaptığım karakterleri kötü yapacağım arkadaşlar. Çünkü onlar hak ediyor bu kötülüğü. Abi, aa saçı. O saçı kalmış. O kökleri sarı yapalım. Şöyle. Neon, farklı neon. Şöyle. Evet arkadaşlar. Güzel oldu. Şimdi başka ne yapsam? Hı. Buldum. Şurasının rengini açalım. Çoğunluk sarı renk falan kullanmaya çalışıyorum Amber sarı olduğu için. <laughs> Değişik oldu ya. Amber boyaması zor arkadaşlar biraz. Amber'ın çubuğu sadece tek renk olması lazım. Sonuçta benim karakterim sinirli, asabi. Başka ne yapabilirim? Ten rengini komple değiştirmek istiyorum. Bir like atın arkadaşlar. Bakın yapması çok zor. Tabi yarın ya da cuma günü bilgisayardan video geliyor. Amber'ın yüzünü boyadım be. Ya yapacak bir şey yok ki Amber'a. Amber böyle sade güzel. Arkadaşlar şimdi Amber'a ben farklı bir şekil vereceğim. Amber'ın kafasını yakacağım. Yansın Amber'ın kafası. <laughs> Amber'ın saçına bak. Amber çok değişik bir karakter oldu ya. Şimdi arkadaşlar renklerini değiştirelim yavaştan. Baba şöyle. Bakalım saat kaç olmuş. Güzel. Video tam vaktinde hesapladığım vakitte bitiyor.
Evet. Arkadaşlar şöyle. Güzel oldu. Şimdi kendi son dokunuşlarımı yapmak istiyorum. Arkadaşlar son videom Byron'la gelecek. O da öğlen birde falan çekerim. Aynen birde, birde dersler de bitiyor. Birde çekerim, dört gibi falan da atarım. Üç de olabilir, bilmiyorum. Daha video saatine karar veremedim arkadaşlar. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Sizce vlog mu çekeyim, eğlence videoları mı yoksa oyun mu? Veya istediğiniz bir oyunun boyamasını mı? Bu sefer Amber'ınkini siyah yapalım. Ondan sonra ve Amber'ı unutmadığımız şekilde şu renkte tam şuraya Amber yazacağım, sığmıyor. O zaman küçük harflerle yazalım. Amber. Amber yazdım. Amber. Bu, bu Amber'ımızın seviye diye bir şeyi yok arkadaşlar. Bu Amber çok max bir karakter. Seviye diye bir şey yok. Arkadaşlar yıldız gücü aksesuar diye bir şey de yok. Bakın Byron'u da böyle yapabilirim güçlü bir şekilde. Amber zaten oyun kendi güçlü demiş Amber'a. Saldırıya bakın. Şurası. Her videomda orayı fullluyordum ara sıra. Bir Spike'da mı düşürmüştüm ne? Ona da bakarım. Bunda zaten orijinal fullmüş arkadaşlar. Şimdi ilk son dokunuşlar. Beyaz rengi alıyoruz. Evet. Tamam, şimdi burayı dikkatli yapmam lazım. Evet arkadaşlar, Amber'ın parası sınırsız. Arkadaşlarını da değiştirelim. Amber sonuçta güzel karakter arkadaşlar. Aha, gri yapacaktım orayı. Şöyle. Elle boyadım, elle boyayamıyormuşum. Geri al.
Ana o renk hangi renkti ya? Ben unuttum o rengi. Ana ben o rengi unutmuşum. O rengi nasıl unuturum? Arkadaşlar bari onun full rengini değiştirelim. <laughs> Amber'ın arkadaş çevresi çok. Gördüğünüz gibi Amber sinirli bir karakter yaptım Amber'ı arkadaşlar. Bence değişik oldu. Videoda tam dediğim vakitte değil, üç dakika uzadı arkadaşlar. Güzel oldu. En sonunda bir dakika. Şurayı şöyle bir boyayalım. Kalem sesi gelebilir arkadaşlar. Çünkü telefonun ekranı pislendiği için kalem ara sıra boşluklara falan giriyor. Çatladı ekranı. O yüzden. Amber güzel bir karakter karakter oldu arkadaşlar. Ben sevdim Amber'ı. Öbür çizim ilk böyleydi, sonra böyle oldu arkadaşlar. Güzel çizimlerim var, yaptım. Albay Raf da böyle oldu, komik oldu. Ana Albay Raf'ın şeyini yapmışım. Bütün güçlerini silmişim. Spike'ın full arkadaşlar. Leon'un da full mü? Leon'un da full. Bir dakika, bu videoda Leon'a da bir şey yapmam lazım benim. Siyah renkli Leon. Leon yazdım ve evet böyle kalsın. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.